İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar bu videoda beş bronz versus beş bronz izleyeceksiniz. Ama bir bronz takımı kendilerini plat videosunda olduğunu zannediyor. Karşısındaki rakiplerin plat ve crosssuz oynadıklarını zannediyorlar arkadaşlar. Çok garip bir video oldu gerçekten. Hatta bir ara ben diğer takıma söyledim karşınızda beş bronz var diye. Sadece bir takım karşılarını bronz zannediyor. Onlar bana inanmamaya başladı. Abi sen bizi mi kandırıyorsun, bunlar gerçekten bronz mu diye. Çok enteresan bir maçtı. Ben çok heyecan yaptım. İşin içinde yalan olduğu için. Bu arada videoya geçmeden önce biliyorsunuz ki otuz k abone olduğumuzda bir challenge'a ben de katılacağım. Hem de sizin istediğiniz bir challenge'a. on dokuz bin abone olmuşuz bu arada. Hepinize çok teşekkür ederim. yirmi bin abonede de küçük bir V P çekilişi planlıyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Arkadaşlar selamlar. beş bronz versus beş bronz ama savunan takımı saldıran takımını plat zannediyor arkadaşlar. O sebepten dolayı biz yoğunlukta savunan takımını izleyeceğiz. Ben arada onların Discord'larına gideceğim, tepkilerini ölçeceğim. Bakalım neler oluyormuş, onlara bakacağım. Savunan takımı karşılarında şu anda şey zannediyor. Bronz versus plat ama platlar crosssuz oynuyor zannediyor. O yüzden saldıran takımına operatör judge falan da veremedik. Ben orada bir fail yaptım.
İleriyi tarıyorum.
Bakalım. Jesse Pinkman buraya pusmuş. Nice. Ahmet ilk killini aldı. Şu an dörde dörde kadar geldiler. <laughs> Plat takım oğlum çok...
Spike yerleştirildi.
Ben size bir şey söyleyeyim. Çok heyecanlıyım. İşin içinde yalan var ya. Çok gerildim. Oo, Setkap güzel bir H S attı. Setkap Mete Reis'i de aldı. El Nino burada düşen isim.
Ayakta kalan son oyun.
Ve Rox. Antep'in hamamlarını aldı. Şu anda bir ve iki kendini platlara karşı savaşıyorum zannediyor Rox.
Görüş sağlıyorum.
Gördü onda Anneanne Hunter'ı.
Bir düşman kaldı.
Anneanne Hunter'a çok güzel H S ama Ahmet izin vermiyor. Durum bir sıfır arkadaşlar. Böyle ikinci, üçüncü round falan gibi şey yapacağım. Ee, bir onların odalara gideceğim tepkileri ölçmek için. Hiç de ağzımı açmak istemiyorum. Genelde susup izlerim. Hani sadece konu onların onları dinlerim. Çünkü bunlar nasıl plat falan filan derlerse ben heyecan yaparım. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda platin zannedilen takım tekrardan ele geçirdi. Oy Ahmet. Mete Reis'i indirmeyi başaran isim. Forze. Neler oluyor? El Nino, Rox orada iki kişi aldı. iki ikiye kadar geldi durumlar. Antep'in hamamları yerden silah aldı, vurdu El Nino'yu.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Jesse Pinkman nereye cross koyuyor? Anneanne Hunter. Anneanne Hunter indirdi. Saldıranlar şu an plat zannedilen takımımız kazanıyor. Acaba baskı mı hissediyorlar? Anneanne Hunter içeri girecek. Trap'i fark etti. Trap'i söyle. Trap'i söyle Anneanne Hunter.
Evet, Cypher traplerinden fark ettiler ve rotate attılar. Cypher B main infosunu şu anda verdi. Jesse Pinkman Marshall'ı ile beraber. Aa, orada indiremedi. Cypher burada, Forze. Foxet kaba düşen isim oldu. Jesse Pinkman Marshall'ı ile ateş ediyor. Roach! Neler yapıyor Roach? İnanılmaz! Roach orada dört kill aldı. Bir anda timingi oturttu. Çok güzel bir sprey geldi Roach'tan. Dördüncü round gideyim yanlarına. Gitmemek için. Oğlum ben aa çok paniğim. Ben niye heyecan yaptım chat ya? Adamlar bilmiyor ya, ben çok heyecan yaptım. <laughs> Evet, saldıran takımımız B'ye doğru gelmek istiyor. C'de kimsenin olmadığının infosunu aldılar. Viper ve aa üç smoke tercihi enteresan. Ben bu üç smoke tercihini yeni fark ediyorum. Omen içeri T P attı. Omen'ın T P'sini Jesse Pinkman görmüş olması lazım. Bakalım Meteoriz burada düşen isim. El Nino trade'ini aldı direkt Meteoriz'in. Main'den kapışıyorlar şu anda. Antep'in hamamları orada sıkışan isim oldu. Antep'in hamamları Satchel ile beraber kaçmayı başardı. Reyna, Foxet Cup, Forze indirdi. El Nino direkt trade'ini aldı. üçe üçe kadar geldi durum arkadaşlar. üç bronzumuz da şu anda A side'da. Diğerleri de bronz da platinen zannedilen takımımız da B side'a doğru rotate almış durumdalar. Bronzlar sakin. Evet, artık B'ye kurduklarını anladılar. Yavaştan hareketlenmeye başlayacaklar. Roach bakalım geçen, geçen elin efsanesi neler yapacak? Sova ile info almaya çalışıyor. Okey. iki backside. Jesse Pinkman orada iki kişi indirmiş. Antep'in hamamları Jesse Pinkman'a sıkıyor ama düştü. Durum iki ikiye geldi. Helal olsun lan. Bir dört vuruyorsunuz, bir iki vuruyorsunuz. Oğlum çok
Ne oldu kral?
Sağ ol abi.
şaşırttınız beni.
Abi.
Abi bunların plat olduğuna emin miyiz?
Kral sakin.
Cross'suzlar bir de. Çok iyi vurdular.
Oğlum vallahi platlar lan.
Abi bunlar bunlar
Abi yemin ettim
Sümör,
cross'lu bronz değil mi abi?
valla.
Bizi kandırma abi.
sümör, sümör.
Bunlar cross'lu bronz.
Hayır oğlum bu.
Demin Antep'in adamları bronzuz dedi.
Abi.
Kim dedi ya?
Antep'in adamları dedi ilk başta maçın başında.
Yalan söylüyor. Oğlum vallahi platlar lan.
Abi yemin
Nasıl plat abi bunlar? Kötü oynuyorlar ya.
Tamam abi
Abi onlar platsa biz de bronz.
<laughs>
bronz diyor.
O burada burada. Yardım. A'ya.
Abo kötü.
Arkamı koru Neon.
Aa, kötü oynuyorlar dediniz, yattınız aşağı. Şimdi ne olacak?
Abi arada olur öyle şeyler.
<laughs>
Arada olur.
Abi.
Abi sen benim clutch'ı gördün mü ya? Clutch değil de. Şey, karbonu gördün mü videoda?
Jesse Pinkman'sın sen. Onu göremedim ya.
Aynen. Ah be. Neyse sağlık olsun.
Helal Cypher.
Bakalım. Side içi, side içi.
Aa, line.
Line.
Ent ent.
Enti, enti. Olur öyle.
Her şey serbest.
Geldikleri sayede. Her şey serbest.
Viper, Viper, A'ya Q.
Serbest tabii size, her şey serbest. Adamlar sizden dört rank üstte. Daha size serbest olmayacak da ne olacak?
Viper, A'ya bence onu açma. O çok girdiriyor da Q at bence ya da C falan.
Abi bunlar bu boosted galiba bunlar abi.
Oğlum adamların cross'u yok. Çok normal değil mi?
Yok abi bunlar boosted.
<laughs>
Aa.
Abi geçen videoyu gördüm ben Immo versus Yüceli'yi hiç böyle değildi yani.
Hayır.
Adamlar her türlü vuruyor.
Çünkü onlar immortal.
Abi ben anlamam.
Bunlar nasıl var ya?
Doğru, Immortal'la Plat arasında fark var. Bir de cross olmayınca.
Yerleştirildi.
Side'ı çok rahat veriyoruz ya.
Ya evet.
Solda var. Solda pusmuş. Tamam.
Osturdum sayda.
Solda var.
Oğlum ne yaptınız?
Arkam var Viper.
Ya beyler. Harbi sağlam yalnız abi.
Elinize kolunuza sağlık. Güzel güzel güzel. Elinize kolunuza sağlık. Ben varım diye heyecan mı yaptınız? İstiyorsanız gideyim mi?
Yok yok abi sıkıntı yok.
Alakası yok.
Yok yok ama ben biraz heyecan yaptım.
<laughs>
Ay.
Viper, Viper.
Şimdi Odin çeksek ayıp
Q A'ya
Hayatımda ilk defa girdiğim için.
olur ama ne oldu zaten ya.
Q at.
Adımız çıkmış.
A'ya Q at. Çok rahat giriyorlar sayda. A'ya Q at. Q.
Bak adımız çıkmış.
A'ya ben bakayım mı? A'ya ben bakayım mı?
Bronz demir Odin çeker diye adımız çıkmış. Bence çekelim Odin, gelin.
Ee, Viper benim için B'ye döner misin?
Bence de
Ben bak.
Gelin gelin tamam ben.
mantıklı.
Ben çektim bu arada.
Burası yine. At bir tane C.
Kurt geziyor.
Çok iyi be. Çok iyi be.
Tamam.
Spike düştü beyler.
Aa şey Heaven Heaven bizim Heaven Neon.
Cypher Evan'ı sende. Cypher. Alamazsanız söyleyin.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Yukarıda yukarıda. Cross koy gel dön
Ulti boşa gitti ya.
Bir düşman kaldı.
Yapma. Aldım bu arada.
yüz bir vurdum, yüz bir vurdum.
Ben de kırk vurdum. Canı az. dokuz canı.
Ee, bu arada şu tarafa çok dikkat etme. Hatta oraya bence C'lerini at. E, öbür tarafa.
Burada zaten.
Orada kal.
Spike orada.
Oraya doğru bakma. Hayır sakın sakın sakın. Ee, oradan gelmez.
Hayır, Spike'ı da arkam.
Hayır hayır Spike orada Spike.
Aa orada.
Son otuz saniye.
Helal be.
Hayır.
Helal sana.
O Phantom'ı benim için alsana ya, ben sana odunu atayım.
A
Tamam.
Ben sana Phantom atayım. Bende Phantom var.
Birimin vuruşlarından sonra artık ikna olmuşsunuzdur <laughs> diye düşünüyorum.
Reyna. Reyna.
Ben biraz da diğer takımı dinleyeyim.
Tamam abicim ama sakın motive etme onları ha.
Tabii tabii abi buyur.
Motive edersen yerler.
<laughs> Yok yok.
Onlar böyle hanginiz boosted
<laughs>
Viper Vandal var mı?
falan var.
Viper Vandal var mı?
<laughs>
Bak.
Omen Omen Phantom
Oğlum, Vandal aldım da.
F B I takımı. Sizi dinlemeye geldim.
Hoş geldin abi.
Tamam abi, hoş geldin.
Hoş geldin abi. Benim sen smoke.
Söylüyorum.
Attım. Let's go.
Kör side içi.
Koş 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 koş. Kap kapıyorum kapıyı.
Backside dikkat, backside dikkat.
Backside'e çok dikkat.
Backside yok, backside yok.
Abi orada.
Side.
Abi ben nasıl vuramadım onu?
Eyvah beş canım. Sky heal, Sky heal. C T var bir tane. Reyna C T. Heal at, Spike'ı kur acil.
Spike kur.
Yeter şimdilik bekle.
Marketi kapayın, marketi kapayın.
Dikkat birim.
Kapayamayız şu an.
Abi o değil mi ya?
Ya bu Odin'li ama kanka. Çok
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
Marketti.
Odin'i var, dikkat.
Marketti.
Marketteydi.
Helal sana be, helal sana be. Anneanne Hunter be. Gizli görev nasıl gidiyor arkadaşlar?
Çok iyi abi.
Güzel abi.
Plat, plat gibi düşünüyorsunuz, tamam mı?
Çok güzel abi.
Siz siz platsınız.
Nasıl düşünüyoruz?
Aynen öyle.
Abi.
Efendim.
Abi o kadar abi o kadar pingim var ki şu an biraz.
Abi. İki abi bunlar bronz değil, demir abi.
<laughs> Bronzlar oğlum, nasıl değil?
Abi ben bunları hesap
Abi yüz seksen dört level bronz mu olur Allah aşkına ya?
Tokatlıyorum abi hepsini ben.
Evet, Ben bile doksan beş level.
Valla o <laughs> onlar plata karşı oynadıklarını zannediyorlar ya, daha gergin oynuyorlar.
Onlar peki bronz değil mi?
Bronzlar oğlum, vallahi bronzlar.
Ha, tamam.
Sizi kandırmıyorum, onları kandırıyorum.
Okey. Koş abi koş.
Saydı gene körlü al, eee çaktırmayın.
Market var, markette.
Side içi bakıyorum.
Arkanıza bakıyorum da pingim var.
Side içinde var bir tane.
Marketten koşsana.
Abi rotate at, rotate at, rotate at.
Bundayım.
Beyler ya.
Spike B'de düştü.
Ee, rotate, rotate
Omen, Omen dön, Omen dön.
Omen, Omen dön.
Omen dön, teleportla alırsın, teleportla alırsın.
Reis kontağımı oyna.
Teleportla alırdın kanka, niye şey yaptın?
Ayakta kalan son oyuncu.
Keşke dön, keşke dön dediğim zaman dön.
Bir tane daha var solunda.
Site var bir. Bir site var.
O da orada.
O da orada.
Solunda. Helal.
Helal!
Helalsin be. Helalsin.
Haydi ben kaçtım.
Ben yanlış kaldım.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz, abi.
İyi, iyi, iyi videolar.
Reis satsana reis.
Teşekkürler. Arkadaşlar bir takım diyor onlar gerçekten o rankta mı? Diğer takım diyor onlar gerçekten o rankta mı? Oğlum vallahi sadece iki takım da bronz, <laughs> sadece şey savuna savunan takımı şey zannediyor. Ama onlar da bir şüphelendi. Acaba bizi de mi kaldırdı? Aa, El Nino'nun pozisyona bak. Aa, görmüşler. Ay, El Nino'yu görmüşler ya. El Nino şey diyor, platlar da bunu yemedi.
Kafes tetiklendi.
Hızlı hızlı.
Evet, bir rotate var B'ye doğru. Cypher traplerini inşallah bu sefer görürler. Reyna bakıyoruz, Cypher traplerini görecek mi? Kurttan dolayı gördü. Güzel bir sprey. <laughs> Oo, markete bir ulti geldi. Burada bir Cypher trap'i daha var. Görün oğlum şunları. Jesse Pinkman birini indirmiş. I N S K direkt trade'ini aldı arkadaşının.
Spike yerleştirildi.
Oo, Mete Reis'ten. Çok zorlanıyor şu an Mete Reis ama Antep'in hamamlarını indirmeyi başardı. Setkap'a da sıkıyor. iki iki, iki üçe kadar geldi durum. Bakalım alabilecekler mi saydı? İki backside var. Jesse Pinkman'dan güzel bir sprey. İkisi de low. Mete Reis'in canı çok az. Mete Reis gördü orada. Anneanne Hunter'ı indirmeyi başardı. I N S K onu indirdi ve Jesse Pinkman'ı da indiriyor. yedi üçe geldi durum arkadaşlar. Sürekli böyle clutch'larla kazanılıyor. Evet, Reyna'nın üzerine doğru gelecekler. Oo, El Nino'da pink mi var? Falk Set Cup'ta da pink var. El Nino'da yok ama takılıyor gibi birazcık oyunu. Rock'tan güzel bir ok geldi. Ulti geldi ama hasar veremedi. Yani mantıklı düşündü ama hasar veremedi. Burada El Nino'nun üzerine doğru geliyorlar. Bronz takımı versus Bronz takımında. Ve yine B side'a yöneldiler. El Nino niye kırmadın onu ya? Viper A'ya ulti açmış. Aa, arkalanacak mı burada? Forze Cacı ile beraber indirdi. üçe dörde kadar geldi durum. Platin zannedilen takımımız dört kişi. El Nino burada anneanne Hunter'ı indirdi. Ahmet direkt Jesse Pinkman'ı düşürmüş. Antep'in hamamları El Nino'yu indiriyor ve S V G Rock burada çok sıkışıyor. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Karşı takım yani şey savunanlar plat zannediyorlar ya karşı takımı. O sebepten ötürü şey onları savunuculara geçirdim. Hani yüksek rank falan filan diye. Ascent'in savunması daha kolay diye. Hani sizin karşınızda platlar var falan filan gibi dediğimiz için savunma istediler. Ona rağmen kaybediyorlar. Psikolojik baskı demek ki ya. O S V G Roach bir kişi indirdi ama Ares ile beraber El Nino burada düşecek mi? Kaçmayı başardı. Mete Reis Bull Bulldog'uyla beraber, pardon. Neydi lan o silahın adı? Guardian. O Jesse Pinkman'da şey var. Outlaw var. Aa, sızabiliyor mu? Aa, Jesse Pinkman kaçırdı. Hayır Jesse Pinkman. Burada El Nino düşen ise Jesse Pinkman'ın dört canı var ve durum dokuz üç oldu.
Abi bunlar bronz, bizi kandırıyorsun sen.
Lan ne alaka, kandırmıyorum ya.
Sen bizi kandırıyorsun ya.
Oğlum. Onlar bronz olsa dokuz üç nasıl yensinler sizi ya? Kandırmıyorum sizi.
Beyler line up atıyorum. Kapattım şu an sol tarafı. Ha keşke klasik alsaydım ya.
Ben de.
Oha.
Smoke şey, short
Oha shorty.
Spike A'da düştü.
O Viper. Oy.
Girelim mi bir anda? Körün var mı?
Körün var mı? Körün var mı?
Spike bende.
Tamam dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç.
Yedi bir tane.
Bir düşman kaldı.
Helal Viper.
Öbürü yedi.
Helal helal Viper.
Helal lan Viper.
Eline koluna sağlık.
Çok kısa olacak ya.
Niye kısa olsun oğlum, işte aldınız el.
Doğru, haklı, hadi beyler kenetlenelim. Kenetlenelim hadi.
Alırsınız ya.
Bunlar midden gelir mi ki beyler? Outlaw çalışsam mı?
Bak sen Outlaw boş ver şimdi.
Beyler bak.
Ee,
Şuraya kuruyorsunuz beyler. Şuraya kuruyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık.
Oraya benim de line-up'ım var. O kadar.
Ben yine kapattım.
Spike bende.
Tamam bir kişi var herhalde. Sen o dur dur şey e, drone yok.
Drone
Şok ver.
Ares çekmişler Allah'ım yarabbim.
Bloklamasınız.
Midleri iki aldım beyler.
Ben kaçar.
Viper sen açıl oradan, short'a git. Viper short'a git.
Ben kaçar.
Beyler.
Dön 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 dön.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi bir kill.
Seviliyor. Yok yok.
Viper vandal çektiyse düşürdüyse onu
Sevlemiş sevlemiş.
Tamam ben buradan ayrıldım.
Elinize sağlık.
Lütfen ölmeyin.
Ben biraz da karşı takıma gidiyorum.
Eyvallah.
Kolaylıklar diliyorum.
Sen gelince biz bir gaza geliyoruz.
Morallerini boz.
<laughs> Tamam ben onların morallerini bozacağım. Arkadaşlar adamlar mevzuyu ayıkıyor. El almanız lazım.
Abi paramız
Abi ekoyuz, ne yapacağız?
Ha bu el ekosunuz.
Abi, Abi, bir sonraki round başlayacağız inşallah.
Platin gibi düşünün. Tamam inşallah platin gibi düşünün.
Oynayacağım.
Sen anneanne Hunter'sın. Tamam mı? Kendine gel.
B'yi vermeyin.
Ne be yok ya. Deli gibi A girmeye çalışıyorlar.
Bak pikleme, bekle. Yakın baklamayın. Beklemeyin. Jeneratöre, jeneratöre geç Reyna. Sumo yeniliyorum. B olabilir. Dikkatli oynayın.
B yok ya. Mid'den dönmedi ya.
Ben B'ye ben, ben B'ye kaçıyorum. Ona göre şey oynarız abi. Bir kişi benimle gelsin B'ye. Çünkü B olmak... E, B B. Oyun B. Oyun B koşun. Koşun.
Kapat oğlum. Mid'e baksın. Anlamış oldum.
Reyna kırk altı can çekti.
Yani vurdum adamı.
Yerleştirildi.
Lan, lan abi oyun bug'ı girdi.
Say.
Smoke attım, şey olmadı.
Neon'la Cypher site içi. Sova da site.
C T'den geliyorum.
Koşalım ya.
Silahım yok.
Koşalım.
Şerif almam lazım.
Market Cypher.
Kanka ben şu anda da alırsam.
Benim ping gitti ya. Ay, çok kötü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Side içi var bir tane. C T kaçtı.
İyi izleyin şimdi nasıl oynuyorum bak ping gitti.
Enti. Emir abi.
N T N T N T. Efendim.
Şey diyecektim. Bunlar çok şey ya. Çok değişik oynuyorlar. Bir de biz yanlışlıkla iki smoke yaptık ya. Tam bir saldırı kompu aslında bu komp.
Oğlum onlarda da üç smoke var.
Evet abi.
Üç smoke mu?
Yo bir dakika bakayım. Ha sizde pardon sizde iki smoke var.
Abi bir şey diyeceğim.
Ha ben kafam
Pingim
Odin alacağım şimdi
karıştı.
vardı şimdi gitti ya.
vallahi ya.
Ne oldu?
Odin bende. Odin bende.
Pingim vardı şimdi gitti ya. Üf, çok kötü.
E, gitmesi kötü mü oğlum işte ne güzel gitmiş pingin.
Reyna çek vandalını abi.
Hayır.
<laughs> Odin çekebilirsiniz bu arada. Odin çekmenizde sıkıntı yok.
Ya abi çektiler ya, ben de çekeceğim şimdi,
Çek oğlum.
Abi
halledeceğim merak.
Canın, canın istiyorsa çek.
Odin eşittir gay ya. Neyse.
Aa işte öyle ya, öyle şeyler yok.
Ayıp.
Tamam.
Arkadaşlar biraz adaplı mı konuşsak acaba bu oyunda?
<laughs>
Allah Allah.
Ben mid'e bakıyorum. Mid'den dönecek bunlar gene çünkü.
Hayır dönmeyecekler bu arada.
Aynen dönmeyecekler kanka.
Ben yine B'de bekliyorum.
Kanka dönmeyecekler.
Aynen dönmeyecekler. Hepsi mid, hepsi mid. kırk sova.
Abi geliyorlar.
Ben bir daha Phantom oynamıyorum.
Bir tane main'den geliyor, bir tane market. Cypher market.
Ben bir daha Phantom oynamıyorum.
Cypher Market geçti.
O ikisi main, o ikisi main.
Emin miyiz adamların?
Bir tanesi gene.
Mid, mid, mid sova, mid sova. Main'e smoke attım.
Muhtemelen A dönüyor şu an. Muhtemelen A dönüyor. Market yok, market yok.
yüz üç Reyna can çekmedi, elli yedi sabah.
Sessizce gelin. Kuruyor. Shift gel, shift gel.
Spike yerleştirildi.
İkisi de low kanka, hadi aldım.
kırk vurdum Sova'ya.
Vuramadım.
Sova çok low, Sova çok low. Vurmuşlar.
Nesi low kanka bu adamın?
Düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hiç vurmadın kanka.
Evet vurmadı.
Bir tane mermi tutmadı.
Bey orayı smoke saydı ya.
Çözme fake ver, çözme fake ver, al burandan.
Smoke'un içinde ya. Helal.
E, helal
Helal.
Helal olsun.
sana, helal sana. Çok iyisin.
Tam şimdi Eko değiliz işte.
İsa abi benim Odin, Odin'i gördün mü?
Şu an param var.
Çok iyi oynadım değil mi?
Senin Odin fenaymış senin Odin.
<laughs> Abi
Helal olsun sana.
Ba- bana bağlayabilecek birisi var mı?
ben, ben Odinci değilim de azıcık ondan dolayı.
<laughs> Asıl esas bronzlar Odin kullanmıyor mu?
Tamam.
Böyle değil mi?
Evet, evet ben
Abi ben
Öyle de abi.
Odin'den Odin oynayacağım şimdi.
Odin hayatımda kullanmam.
Abi ben e, bugün Odin'den dolayı beş maç kaybettim.
Ben Odin hayatımda hiç kullanmam. Hiç de kullanmam.
<laughs> Bak anneanne Hunter çekmiş Odin'i.
otuz falan.
Aa şey.
Bura, bura, mara. Buraya da manyak gibi
Hepsi B.
Bura bura.
giriyorlar şimdi.
Bakın bunlar rotate'de oynuyor, ben A kalıyorum bilginiz olsun.
Tamam.
Aa,
Fazla rotate oynuyor.
Sanmıyorum buradan rotate edeceklerini ama.
smoke attım.
Reyna körleyeyim mi orayı?
A arkası kesin bekletiyorlardır bunlar.
Kızdım ama.
Hala main ara.
Hala main mi? Geliyorum o zaman.
Gel gel bu sefer.
Mid'de açılır mı ki? Mid'de bakıyorum şu an.
Helal.
Helal.
Mid ben de sakin olun. Ee, Cypher da main. Cypher da main. Cage'ini gördüm. Get seksen Sova X'i de main.
İlk, İkisi de main de dönüyor olabilirler.
Main, main arkası.
Ben bir şeye bakıyorum. Mid'e gidiyorum.
Tam
Oğlum bu ne? Minigun bu.
dön abi. İki kişi A baksın. Dön abi.
Bir düşman kaldı.
Tamam helalsiniz. O da orada, o da orada. Çok iyisiniz.
Helal.
Helal size. Hadi ben sizi biraz salayım.
Abi şuna bak.
Arkadaşlar biraz da kendimiz izleyelim. Diğer takıma gitmeye korkuyorum. Habire abi bunlar gerçekten plat mı? Bunlar gerçekten plat mı diye soruyorlar. Geriliyorum. Ben de bir şey diyemiyorum. Gerçekten platlar diyorum yani, ne diyeyim. Sova'nın pozisyonu iyi. Mid'den beri geldiler. Cypher'da sıka- şey Cypher, Viper'da Cypher'da pardon. Şey var, Faxetkop burada Mete Reis'i almayı başardı. Cypher biraz bait oynadı. Brimstone burada görecek Cypher'ı. Ulti atmaya çalışırken öldü.
A'da gözlerini kapatalım.
El Nino Ahmet'i alabiliyor mu? Orada bir gözler kanadı ama Ahmet El Nino'yu indirmeyi başaran isim. Jesse Pinkman. Tehlikeli oyuncu. M V P olmayı başaran isim. Diğer takımda altı on iki oldu. Antep'in adamları Jesse Pinkman aldı. Oo, Antep'in adamlarına bak. Odin V S'si dönüyor şu anda. İki Odin var saldıran takımında. iki Bulldog var. Bir Vandal var. Ve arkasındalar. Bu roundu verirlerse maçı kaybedecekler. Diğer bronz takımımız aniden bir rotate attı. Şu an infolarından haberleri yok. Hepsi B zannediyorlar ama bu saldıran bronz takımımız da A'ya doğru gidiyor.
Spike bende. Hadi hadi hadi.
Hafiften ayıktılar mevzuya sanki. Minimap'te göreceğiniz üzere birim kalmayı tercih ediyor. Jesse Pinkman da arkada lurk bıraktılar arkadaşlar. Evet, hızlı bir girişme olacak. Vine'ı kontrol etmeyi unutmadılar.
Ben kaçar.
Neon, Mete Reis, Odin ile beraber side'e girdi. Plant'ini alıyor. El Nino Andreven'a geçmeyi tercih edecek. Mete Reis burada Ahmet'i indirmeyi başardı. I N K S El Nino direkt trade'ini aldı. Omun bir kişiyi almıştı. dörde üçe kadar geldi durum. Foxet Cup El Nino'yu indiren isim. Jesse Pinkman arkada herhalde line-up'ta duruyor. Antep'in adamları içeride Mete Reis'i bulup indirmiş. Bir line-up, bir ulti var. Antep'in adamları burada S V G Rock'u buldu.
Ayakta kalan son oyun.
Jesse Pinkman tek başına bir iki bire iki bu clutch'ı atabilecek mi? Reis ultisi geldi. Reis bulabilecek mi sağında ve buldu. Plat zannedilen takımımız kazandı arkadaşlar.
Savunucular kazandı.
Şimdi gidip tepkileri ölçeceğim. Hemen bir şeye bakmak istiyorum. Skor tablosuna bakmak istiyorum. Bronz versus Bronz mevzunda Jesse Pinkman M V P olan isim yirmi kill, S V G Roach on sekiz kill. Jesse Pinkman'dan sonra gelen ve platin zannedilen takımımızda da Ahmet'le Foxet Cup M V P olan isimler. Hemen şimdi adamlarla bir konuşmaya geçelim. Ellerinize sağlık, ellerinize sağlık, ellerinize sağlık.
Ey- Eyvallah abi.
Çok sağ ol abi.
Eyvallah.
Arkadaşlar evet, bronzlardı karşınızdakiler.
Teşekkürler abi.
Dinliyor musunuz?
Ne abi?
Karşınızdakiler platin değil bronzda, evet haklıydınız.
Evet abi.
Dedik abi sana.
<laughs> Oğlum hiçbir tepki mepki bir şey vermeyecek misiniz? Şaşırmadınız mı?
Ya abi biz biliyorduk.
Abi,
Bak bir şey diyeyim mi?
Nasıl biliyordunuz ya?
Oyun başladı. Oyun başladı. Ben saniyesi dedim ki takıma beyler bunlar bronz.
E dedik abi sana, E S C basıp baktık dedik.
İko bizi kandırıyor dedim. Yemin ederim takıma sorabilirsin.
Oğlum
Ranklarına baktık hepsi.
Evet.
Nasıl baktınız ranklarına hepsinin?
Abi,
Abi şey E S C basınca gözüküyor öncelikle.
Abi, E S C basınca E S C basınca
İkinci olarak Antep'in hamamlarını ben chatten tanıyorum. Ben bronzum yazmıştım önceden.
Evet abi.
Zaten Antep'in hamamları maç başında ben bronzum dedi herkese.
Nasıl böyle bir şey söyledi ya Antep'in hamamları?
Evet abi. Otomatik sesli
Öyle bir şey dediğini duymadım ben.
Antep'in hamamları kimdi?
İyi.
Bendim abi.
Abi sen niye Emir F B I? Senin nickin bir de Emir F B I. Bir dakika dur göstereceğim. Senin nickin Emir F B I, ben bronzum demişsin oğlum.
Evet bronzum.
Tamam da bunu oyun başlar başlamaz niye yazdın chatten?
Yok. Demedim ki abi ben bir şey.
Yazma.
Yazmadım.
Sesli sohbet otomatik kalmış onun.
Ha sesli sohbeti otomatikte.
Gruba söyledi, söyledi.
Vallahi bilmiyorum.
Oğlum gruba basıp ben bronzum demişsin ya.
Abi ben oyun daha başlamadan söyledim bu arada. Onunla alakası yok.
Ben, bro- ben bronzum dedim mi? Demedim ya. Sanırım hatırlamıyorum.
Dedim.
Nasıl ya?
Ya madem bronzsunuz arkadaşlar niye midden piklemiyoruz keskin nişancıyla ya?
Abi,
Bekliyorum ben birileri gelsin diye kimse gelmiyor.
Abi
O P oynamak yasak.
Gidiyoruz siz yoksunuz ya.
O P oynamak
O P oynamak yasak kanka.
Değildi.
Değildi.
Hayır şeylere
Bronzları değildi, siz de bronzsunuz yani.
Ama bronzlardı da onlar onları siz platin zannettiğiniz için onlara O P oynamak yasaktı.
abi.
Anladın mı?
Ha.
Arkadaşlar birazcık faillamış olsak da yani e, yarısı anladı yarısı anlamadı bence. Ben hala daha tam bana anladık mı anladık diyorlar ama anladıklarına ikna olmadım. Ama bu serinin sonrakisinde kesinlikle bu fail'lar yaşanmayacak, haberiniz <laughs> olsun. Ben de çok heyecanlıydım, adamları kandıramayacağız bilmem ne falan filan diye. Ama ben anlam yani ya bir, bir ikisi anladı bence, bir diğerleri anlamadı gibi geldi. Bu videoda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsınız. Çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.